İki otomobilin çarpışmasıyla bir kişi yaralandı. İstasyon mahallesinde iki sokağın kesiştiği noktada yaşandı kaza. İki otomobil çarpıştı. Çarpmanın şiddetiyle karşı kaldırıma savrulan aracın içerisindeki sürücünün annesi yaralandı. İhbar üzerine adrese sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede adrese ulaşan sağlık ekipleri yaralı kadına ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Ardından ambulansa alınan kadın tedavi için hastaneye kaldırıldı. Yaralının hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenilirken polis ekipleri kazayla ilgili incelemesini başlattı.